Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle ısı transferi 1 dersiyle ilgili soru çözüm videolarına devam ediyoruz. Burada da yine ısı transferi ile ilgili farklı bir alandaki ısı transferini gözlemlemek, yani hesaplamaya yarayacak bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Soruya başlamadan önce soruyu okuyun, anlayın. Yani şemasında neler olacak? Aslında nasıl bir soruyla karşı karşıyayız ve çözümümüz nasıl olmalı? Bununla ilgili öncelikle yorum yapın. Fikir yürütmeye çalışın arkadaşlar. Bilmediğiniz şeyler olabilir. Soru içerisinde nasıl kullanmanız gerektiğini bilmediğiniz, yani ifadesini bilmediğiniz şeyler olabilir. Bunları kendiniz araştırın, öğrenmeye çalışın. Yani kendiniz öğrendiğiniz şeyler daha kalıcı olacaktır tabii ki de. Bunları öğrenirseniz size katkısı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde yani tavsiye verdikten sonra isterseniz soru çözümüne başlayalım. Hemen soru içerisinde neler olduğunu, aslında soru içerisinde neleri öğreneceğimizi görmek istiyorum. Yani göstermek istiyorum ben de hemen. Öncelikle soruyu okuyalım arkadaşlar. Soruda neler var aslında buna bakalım. 5 milimetre genişliğine sahip kare bir çip sadece bir yüzeye dışarıda bakacak şekilde yalıtım içine monteleniyor. Yani bir tane çipimiz var. Kare prizma şeklinde düşünebilirsiniz. Bu bir sistem içerisine monteleniyor ve sadece yüzeyi yani silme olacak şeklinde düşünebilirsiniz. Yani bir yüzeydeki direkt silme şeklinde montelenmiş bir kare çip var arkadaşlar. Kare prizma şeklinde bir çip var ve sadece bir yüzeyi dışarı bakıyor. Tamam. Dışarı bakan yüzey 15 santigrat derecelik dış akış sayesinde soğuması sağlanıyor ve yalıtım içindeki hiçbir yüzeyde ısı transferi yok. Yani aslında çiple sadece yani çipin sıcaklığını oluşturan, yani yok eden şey sadece dışarıdaki bir akış arkadaşlar. Yani konveksiyonel bir akış yüzünden aslında sistemin, yani çipin sıcaklığı değişiyor arkadaşlar. Buradan çıkacak tek sonuç bu. Çünkü herhangi bir çipin montelenmiş kısmındaki iç yüzeyde herhangi bir ısı transferi söz konusu değilmiş. Yani buradan ifade ettiği şey bu. Yani herhangi bir ısı transferi yok arkadaşlar. İzole bir sistem gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında bizden istenen şey ne arkadaşlar? Devam edelim soruya. Evet, sistemde kullanılan çipin sıcaklığı 85 dereceyi geçmemesi amaçlanıyor. Yani çipimiz ısınıyor arkadaşlar bir şekilde ve bu sıcaklığımız, yani çipin kendi sıcaklığı 85 santigrat dereceden fazla olmasını istiyoruz. Bu bizim amacımız. Soruda verilen ifadeler var. Amacımız belli. Ve tabii ki de A ve B şıklarımız var. Soru içerisinde neler sormuş burada, yani neler istenmiş ona bakalım. Eğer soğutma için dış akışta hava kullanılırsa konveksiyonel ısı transfer katsayısı 200 watt bölü metrekare Kelvin olduğunda çipin maksimum gücü ne olmalıdır? Burada aslında yani bizim ısı transferini sağlayan, yani çipin soğumasını sağlayan şey konveksiyonel ısı transferi arkadaşlar. Yani açık yüzeyle çevre arasında bir konveksiyonel ısı transferi söz konusuymuş arkadaşlar. Yani bu soru içerisinde böyle ifade edilmiş. Ve B şıkkında da yine aynı şey aslında. Aynı ısı transferi, sadece burada kullanılan sıvının ısı transfer katsayısının 3000 watt bölü metrekare Kelvin şeklinde olduğunu söylemiş. Yine aslında aynı soruyu çözeceğiz ama sadece değerlerimiz değişecek. Burada aslında konveksiyonel ısı transferi dediğimiz katsayının ne olduğunu aslında yaklaşımımız olarak bilmemiz lazım. Ama öncesinde bir şemaya bakalım. Yani şemamızda neler var? Ne demek istemiş bize? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burasının bir yüzey olduğunu düşünün. Yani çevresinin bir yüzey olduğunu düşünün. Ve bu yüzeyin içerisine bizim kare prizma şeklinde bir çipimiz gömülmüş arkadaşlar. Bu sadece şurası şu yüzeyimiz sadece dışarıda kalan bir yüzey ve bunun çevresi şuralar bir yalıtım malzemesiyle kaplı gibi düşünebilirsiniz. Burası da sistemin içerisinde olduğu için noktalı şeklinde çizdim arkadaşlar. Ve bunun üzerinde bir tane soğutucumuz var. Yani hava aslında T soğutucu dediğim şey bizim buradaki ortamımızdaki sıcaklığımız, yani B şıkkı için de değerlendirdiğimiz soğutucumuz aslında sıcaklığımız var ve bunun tabii ki de H dediğimiz konveksiyonel ısı iletimi sağlayan katsayımızı ifade eden H dediğimiz bir değerimiz var arkadaşlar. Bu ikisini bu şekilde yazdık ve çip üzerinden bu akış sağlanıyor. Bir çip üzerinde bir ısı transferi sağlayacak konveksiyonel bir ifade var arkadaşlar. Bunun içinse yani bu şekilde bu bir şemamız olduğunu görüyoruz. Yani şemamız bu olacak. Yani yorumumuz bunun üstüne olacak. Burada değişen şeylerimiz tabii ki havamızın sıcaklığı değişmeyecek. Yani soğutucu akışkanımızın sıcaklığı sabit arkadaşlar. Soru içerisinde belirtildiği üzere. Buradaki soruda değişecek tek şey bizim konveksiyonel ısı transferi katsayımız olacak. Hemen isterseniz onu nedir? Yani konveksiyonel ısı transferi katsayımız nedir? Hemen isterseniz ona bir göz atalım. Yani neye tekabül ediyor onu bir görelim arkadaşlar. Öncelikle bir yüzeyimiz olsun arkadaşlar. Yüzeyimizin sıcaklığı yüksek derecede olsun. Ve tabii ki de ortam sıcaklığımız olsun. Ve burada aslında yani yüzey sıcaklığımız ortam sıcaklığından fazla olduğunda arkadaşlar, yani duvarımızın sıcaklığı ortam sıcaklığından fazla olduğunda bir ısı transferi söz konusu olacak arkadaşlar. Ama burada herhangi bir temas söz konusu değil. Burada moleküllerin hareketleri sonucunda, yani bir hareketlik söz konusu olduğu için bir ısı transferi söz konusu olacak arkadaşlar. Yani burada aslında hava molekülleri sayesinde ısı transferi gerçekleşecek arkadaşlar. Burada konveksiyonel ısı transferi dediğimiz şey bu aslında. Konveksiyon yardımıyla serbest konveksiyon ya da zorlandırılmış konveksiyon şeklinde ilerleyen aşamalarda ayrılacak bu. Yani bu soru için demiyorum ama Konsept olarak daha dallanıp budaklanacak, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada incelememiz gereken şey, incelediğimiz şey serbest konveksiyonel ısı transferi. Yani herhangi bir zorlama yok arkadaşlar. Sadece sıcaklık farkından dolayı aslında bir ısı transferi gerçekleşiyor. Yüzeyimiz çok sıcak, ortamımız çok soğuk arkadaşlar. İkisi arasında bir sıcaklık farkı olduğu için ısı transferi gerçekleşiyor. Bu da konveksiyon yoluyla gerçekleşiyor. Bizim burada konveksiyonel ısı transfer katsayımız dediğimiz şey buradaki H değeri aslında arkadaşlar. Ne kadar ısı transferi gerçekleştiğini buradaki Q değerinden anlıyoruz. Tabi burada ısı akısı şeklinde gösterilmiş. Yani birim yüzeyden geçen ısı miktarı gibi düşünebilirsiniz burada ısı akısını. Eğer yüzey alanıyla çarparsak, yani burada sıcak yüzeyimizin ne kadar yüzey alana sahip olduğunda çarptığımızda biz aslında bu sistemden, yani sıcak yüzeyden soğuk havaya ne kadar ısı transferi gerçekleştiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Buradaki yani A değerinin, yani yüzey alan değerinin olmaması bize aslında burada ifade ettiği şey buradaki bulduğumuz Q değerinin ısı akısı şeklinde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bizim burada ilgilenmemiz gereken şey konveksiyonel ısı transfer katsayımızın ne demek olduğu. Yani aslında konveksiyonel ısı transferimizin özelliğinin nasıl olduğu arkadaşlar. Yani neye yaradığı. Bunu da belirttikten sonra isterseniz hemen sorunun içerisindeki çözüme başlayalım. Yani ne olduğu ile ilgili. Bize soru içerisinde belirtilen şeyleri yazalım arkadaşlar. Öncelikle soğutucu dediğimiz akışkanımız, yani dış yüzeyimiz 15 santigrat derecede bu soru içerisinde belirtilmiş arkadaşlar. Daha sonra çipin maksimum olabileceği sıcaklık değeri. Bu da aynı şekilde soru içerisinde 85 dereceyi geçmemesi amaçlanıyor. Yani çipin maksimum sıcaklığı 85 derece olacak şeklinde arkadaşlar. A şıkkı için havamızın, yani serbest havamızın konveksiyonel ısı transfer katsayısı 200 watt bölü metrekare Kelvin şeklinde ve tabii ki B şıkkındaki ise 3000 watt bölü metrekare çarpı Kelvin şeklinde oluyor arkadaşlar. Isı transferi gerçekleşecek için yani katsayılarımız bu şekilde. Bunu çözmeye başlarken şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir kabullerimiz var. Yani sistem içerisinde biz bir şeyleri bunlar varsayacağız ki yani herhangi bir soru içerisinde çözüm yaparken problem sebep olmasın. Yani bizim varsaydığımız şeyler var. Yani bunları kabul edeceğiz arkadaşlar. Ki soruyu çözerken kendimize bir yöntem oluşturabilelim. Yani bir mantığa sığdırabilelim yaptığımız işlemleri. Öncelikle durgun durum pozisyon dediğimiz şey arkadaşlar. Herhangi bir zamana bağlı değişim söz konusu değil. Sadece bir anlık bir şey oluyor arkadaşlar. Isı transferi bu tüm zamanlar için aynı. Herhangi bir zamanla değişim söz konusu değil. Yani laminer bir akış gibi düşünün. Eğer ki videolara denk geldiyseniz musluğun akışı her zaman sabit şeklinde olduğunu düşünün arkadaşlar. Örnek olarak düşünün bunu. Yani bu soruyla alakalı değil bu. Kesinlikle ne olduğunu açıklamaya çalışıyorum size.
Musluğun akışını düşünün arkadaşlar. Herhangi bir zamana bağlı değil. Sadece düzgün bir akış söz konusu. Hani bazen parmağıyla dokunduğunda akış değişiyor mesela hemen. Orada aslında zamana bağlı bir değişim söz konusu. Yani dışarıdan etkiye bağlı bir değişim söz konusu. Burada herhangi bir dışarıdan etki söz konusu değil arkadaşlar. Yani durgun durum pozisyonu dediğimiz şey herhangi bir zamana bağlı bir faktörü yok arkadaşlar. Yani herhangi bir zamanla değişim söz konusu değil. Bunu ifade edeyim. Yani eğer ki hani araştırmak istiyorsanız steady state condition diye araştırırsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani stabil bir durumdan bahsediyor aslında ne demek istediği, yani durgun durum pozisyonu bu şekilde. Ya da yani ikinci aşamadaki kabulümüz ise izole yüzeylerde ısı transferi yok. Bu tabii ki de çipimizin sıcaklığını değiştiren tek şeyin dışarıdaki hava akışı, konveksiyonel akış olduğunu belirtmek açısından yaptığımız bir kabul arkadaşlar. Yani içeride, yani çipin gömülü olduğu yüzeyde herhangi bir ısı transferi olmaması bizim orada temas yoluyla ısı iletimini de incelememizi gerektirmeyecek. Sadece tek bir yüzeydeki ısı iletimini incelememizi sağlayacak bu kabul. O anlamda bize bir kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Daha sonra çipin sıcaklığı her yerde aynı homojen sıcaklık dağılımı. Yani bu da aslında çipimizin hani taban noktasındaki sıcaklığı ya da üst noktasındaki sıcaklığı nedir gibi düşünmeyeceğiz. Burada aslında tüm değerlendirmeye çalıştığımız şey çipin tamamının 85 santigrat derece olması. Yani maksimum derecenin her yerinde aynı şekilde gözlenmesi aslında arkadaşlar. Bu da yani bize soru içerisinde herhangi bir zorluk çıkartmadan soruyu olabildiğince düz mantıkta yaklaşmamızı sağlamak açısından olan bir kabul arkadaşlar. Ve son şeyimiz, son bizim kabulümüz ise sadece konveksiyon ile ısı transferi gerçekleşecek arkadaşlar. Yani bu da bizim aslında ikinci kabuldeki durumun sebebi aslında arkadaşlar. Yani nedeni hani ikinci durumdaki kabulümüz bize dördüncü durumdaki kabulümüzü netleştiriyor, artık kesinleştiriyor arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Bu da bize sadece konveksiyonla ısı transferinin gerçekleştiğini göstermek açısından bir kabul arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Daha sonra öncelikle soruda eğer soğutma için dış akışta hava kullanılırsa konveksiyonel ısı transferi 2000 pardon 200 watt bölü metrekare Kelvin olması için yani çipin gücü ne olmalıdır? Yani çip aslında bir sıcaklık üretecek arkadaşlar. Yani ısı üretecek ve sıcaklığını yükseltecek tabii ki. Bizim burada çipimiz ne kadar aslında ısı üretecek, bunu hesaplamaya çalışacağız. Yani maksimum sıcaklığı 85 derece olabilecek kadar, yani ne kadar güç üretebilir, yani limiti ne kadar, onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle çipin ne kadar güç ürettiği, yani sistem içerisindeki çipin ürettiği güç miktarıyla bizim konveksiyon yardımıyla dışarı attığımız ısı miktarı aynı olmalı arkadaşlar. Çünkü bu az önceki bir önceki sayfada belirttiğimiz kabullerdeki ifadeden kaynaklı. Çünkü ısı transferi sadece konveksiyonel ısı transferiyle gerçekleşiyor. Bu yüzden de konveksiyonla ısı transferi gerçekleşecek arkadaşlar sadece ve çipin ürettiği güç, yani çipin ürettiği ısı miktarı buna eşit olacak. Biz burada konveksiyonla ısı transferinin denklemini yazmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi ısı transferi katsayısı ve ısı transferinin gerçekleştirdiği yüzey alanı ve tabii ki de yüzey ve ortam arasındaki aslında sıcaklık farkı arkadaşlar. Bu da bize aslında konveksiyonla ısı transferi hakkında fikir veriyor. Yani bu denklem neyi hesaplamamız gerektiği ile ilgili fikir yürütüyoruz arkadaşlar. Burada öncelikle ısı transferinin gerçekleştirdiği yüzey kare ve bir kenar uzunluğu 5 milim olduğunu biliyoruz. Soru içerisinde bize belirtilmiş. Bunu metre cinsinden yazmamız lazım. Yani metre cinsinden hesaplayabilmemiz açısından tüm denklemleri ana birimlerde, yani SI biriminde belirtirsek yapacağımız hesaplamalar daha doğru olacaktır. Birimsel olarak, mantık olarak da doğru olacaktır arkadaşlar. Alanımız 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 metrekarelik bir alanımız söz konusu. Oldukça küçük bir alan. Zaten çip olduğu için arkadaşlar. Yani çipin her yerinde sıcaklık aynı olduğu varsayıldı. Bu da bizim üçüncü kabulümüzdü. Ve yüzey içinde geçerli olduğuna göre yani çipin tüm her yeri için geçerli olduğuna göre, çünkü yüzeyi içerisi yani hacminde, yani yüzeyle ilgili, çiple ilgili her yer 85 derece olduğu biliniyor arkadaşlar. Ve tabii ki de yüzeyimizde 85 derece olmasını istiyoruz. Yani olmasını varsayıyoruz. Burada da maksimum sıcaklığa eşit olacağını biliyoruz arkadaşlar. O da 85 santigrat derece. Burada belli şeyleri bulduktan sonra, yani yüzeyi, alanını bulduktan sonra soru içerisinde bize verilen H değerini, yani konveksiyonel ısı katsayısını yerine yazarak aslında gerçekleşen ısı transferini buluyoruz arkadaşlar. Konveksiyon ısı transferi soru içerisinde bizim hava için 20 watt bölü metrekare Kelvin verilmiş. Daha sonrasında alanımız 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 metrekare olarak belirtilmiş ve sıcaklık farkımız da 85'ten 25 çıkartarak, yani maksimum sıcaklıktan ortam sıcaklığının farkını bularak aslında çipimizin maksimum üretebileceği, yani Maksimum üretebileceği güç miktarı 0,35 watt şeklinde bulunmuş arkadaşlar. Burada aslında 85 derece olabilmesi için limiti bu kadar olsun istiyoruz. Yani 0,35 wattlık bir güç üretebilsin, ısı üretebilsin isteniyor arkadaşlar sadece. Daha sonrasında bu soru çözümünü sadece bizim burada değişecek şey konveksiyonel ısı katsayısı aslında arkadaşlar. Yine aynı mantıkta ilerleyeceğiz. Yani sistemin çipimiz yine üretebileceği güç miktarı konveksiyonel, sadece konveksiyonel ısı transferi gerçekleştiği için ona eşit olacak ve tabii ki de konveksiyonel ısı transferi denklemimiz bu şekilde arkadaşlar. Konveksiyonel ısı katsayısı, yüzey alanımız ve yüzey ve kullanacağımız soğutucu arasındaki sıcaklık farkı. Alanımız yine aynı şekilde arkadaşlar. 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 metrekarelik bir alanımız var. Alan değişmeyecek. Yine üçüncü kabulümüzden sebebiyle yüzeyin sıcaklığı maksimum 85 santigrat derece olabilir arkadaşlar. Burada sadece değişecek şey arkadaşlar. Burada bizim ısı konveksiyonla ısı transferi yaparken kullandığımız katsayımızın 3000 olması. Tek değişen, bir önceki soruyla tek değişen ifademiz bu arkadaşlar. Ve onu da yerine yazdığımızda bizim çipimizin bu sefer üretebileceği maksimum, yani limitli olarak üretebileceği güç miktarı 5.25 watt şeklinde buluyoruz. Yani aynı soru aslında, aynı çözümleri yapıyoruz. Sadece kullandığımız akışkanın katsayısı değişebiliyor. Burada aslında yorum yapmamız gereken şey arkadaşlar, bir sistemdeki yani konveksiyonel ısı transferi katsayısı ne kadar arttığında aslında o sistemi soğutabilmek açısından, yani o sistemin soğumasını sağlayan şey bu konveksiyonel ısı iletiminin ne kadar artması yani arkadaşlar. Ne kadar çok konveksiyonel ısı iletimi sağlayabiliyorsak çipimiz o kadar yüksek güçlerde çalışabiliyor ve bizim bu istediğimiz sıcaklıktan, yani 85 santigrat sıcaklığa ulaşması da zorlaşıyor arkadaşlar. Yani sistemi çok çabuk soğutan bir ortamdaysa tabii ki de yani harcayabileceği, kullanabileceği güç miktarı artacak, üretebileceği ısı miktarı artacak. Aslında bu ikisi arasında bu farkı görebilmeniz açısından yani böyle bir soru çözmek istedim arkadaşlar. Bu şekilde yani yaklaşımımızı belirledik, şemamızı belirledik, çözümümüzü belirledik. Belli kabulleri yaptık. Çünkü soru içerisindeki farklı alanlara da yönelebilmemiz gerekebilirdi. Yani eğer o kabulleri yapmasaydık, herhangi bir yorum yapmasaydık, o da bize yani hem süreci uzatacaktı arkadaşlar, hem de yorumlama kısımlarında bize yani yolumuzu kaybettirirdi, hesaplamamızı zorlaştırırdı. O anlamda hem şemayı belirleyip hem kabullerimizi yapıp hem de nereden hangi değeri elde edeceğimizi bilirsek yapacağımız işlemler görmüş olduğunuz gibi oldukça basite indirgeniyor arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu tamamlamış olduk. Soru çözümümüzü tamamlamış olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani nasıl olduğunu veya niye böyle bir şey yaptığımızı elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Tabii ki de sorularınız olduğu takdirde, yani merak ettiğiniz veya kafanıza takılan bir yer olduğu takdirde yorumlarda belirtirseniz ben elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Yardımcı da olurum tabii ki. Diyeceklerim bu kadardı. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Serimizde, diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.